Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı bereketli günleriniz olsun, hayvanlarınız bereketli olsun. Nasılsınız? Arkadaşlar dünkü atmış olduğum videoda görmüş olduğunuz gibi e, kitlemelerimizi montelemeye başladık. Montajlar, montajlamaya başladık. Nasip olursa otuz takıma yakın kitleme çıkacak bugün inşallah. dört bant birden kitleme çıkartıyor.
Yine de seni iste böleyim denizi ikiye, bir an peşimizden gelemesinler diye. Sen üzülme, boynunu bükme, gelse bile bir gün ölüme senden gülsün. Durmak istediğin yerlere, bir tek başına.
Nasip olursa birazdan burada otuz takımlık kitleme olacak arkadaşlar. Zaten dün de görmüşsünüzdür, iki üç tanesi yoktu. Bugün yapıldığı gibi koydu, koyuldu yerine. Bu borulu olanlar. Birazdan burası dolacak inşallah. Tek taraflı kitleme, çift taraflı kitleme, tarihi kitleme, otomatik suluk, yoncalık. Elemanlarımız da birazdan inşallah nasip olursa yarına yirmi takım kitleme yapacağız. Yavaş. Eline vuracağım. Bekle lan, bekle bir. Bak bak gel. İşte al size iş güvenliği bak. Yavaş lan, yavaş. Adamı öldüreceksin lan. Sabırsız elemanlar ya bizim. Şimdi buralar arkadaşlar kollar takılıyor. Bakın. Kol olmadığı için elle çevirdik. Kardeşim ayarlayacak.
Arkadaşlar hepsi böyle yan yana koyduğu zaman tek kalem olması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hani kalıp, kalıplandırıyoruz. Böyle adamlar, abilerimiz yan yana koyduğu zaman böyle hepsi ip gibi durması için. Çevirme kolunu yapıyor kardeşim şimdi. Elemanımız da markayı vuruyor. İşte arkadaşlar her şey emek. Oldu mu Hamza? Herkese yeniden hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. İnşallah Ramazanınız böyle güzel geçer. Vakasız, şu lanet olası koronavirüsten kurtuluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar sipariş vermek için sıfır beş yüz altı dört yüz otuz dokuz yetmiş altı sıfır dokuz arayabilirsiniz. Hayırlı günler.